Selam arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısına hoş geldiniz. Bir gece yayınında daha beraberiz. Saatlerimiz yaklaşık 11'e doğru geliyor arkadaşlar. Avrupa'da 22.44, Türkiye'de de 23.44. Türkiye'de de gece yarısına doğru yaklaşıyoruz. Şöyle bir kapanış saati, hafta sonu kapanış saati de yaklaşırken biliyorsunuz Türkiye'de saat 3 iken yeni bir açılış gerçekleşecek. O anki durumlar ne olur ne olmaz ona o zaman duruma göre bir bakıp değerlendirme yapabiliriz. Fakat şu anda biraz bir geri çekilmemiz görünüyor dominansın durumuna göre. Şurada bir dominansta bir yükseliş gelmiş. Hatta anlık grafiğine bakacak olursak dominansın daha rahat görebiliriz. Gördüğünüz gibi şu yükseliş arkadaşlar, şu yükseliş biraz geri çekilmelere neden oldu. Ama telafi ediyor, bakınız. Tekrar geri düşüyor anlık itibariyle. Peki kısa kısa Bitcoin ve Ethereum'a bakalım. Ondan sonra geçelim bizim Doge ve Shiba'da durumlar nereye gidiyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yükseliş trendimiz vardı, kırdı. Yükseliş trendimizi kırdı. O zaman bu kırılıştan sonraki hareketi nereye doğru gidiyor? Az sonra ona bakacağız. Fakat şurada bir yükseliş trendimiz varken 0.618 bandını denedi. Güzel bir 51 252'lere kadar atmaya çalıştı kendini. Fakat başaramadan geri döndü. İğneledi yukarı, geri döndü. Bu kanal bitti. Daha sonra bu kanal içine tekrar geri döndü. Bakınız şuradan beri bu kanalın içinde. Bunu da aşağıya kırmaya çalışıyor. Şu anda da 49.650 dolar seviyelerinde bir geri çekilme pozisyonu var. Bitcoin'de durum bu. Eğer Bitcoin aşağıya doğru çekilirse o zaman altcoin'lerde biraz geri çekilme yaşayabiliriz bu gece. Bunu şimdiden söylemek istedim. Bu pozisyonu gördüğüm için de bir kısa video çekeyim. Sizleri aydınlatayım istedim arkadaşlar. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum gördüğünüz gibi yükselen trendini Ethereum'da şurada kırmış durumda. Bu bugünkü size anlatmış olduğum yayının grafiği. Biraz daha gitmiş yukarı, bakınız şuralardan gitmiş ve geri dönmüş. %11 gibi bir, %12 gibi bir yükseliş gerçekleşmiş ama tekrar düzeltmeye gelmiş buradan. 4000'lerde şu anda gördüğünüz gibi 4033, 4000 seviyeleri yükselişini geri almış arkadaşlar. Şuralarda zaten yapmıştık yayını. Yükselmiş. Tekrar o yükselişi bakın burada geri almış Ethereum'da.
Peki Ethereum'dan sonra biz Shiba'ya bakalım arkadaşlar. Shib'de durum nerede, nereye gidiyor? Pozisyon hangi yöne doğru? Şöyle bir bakalım. Düşen trendimiz kırıldı, yataya bağladı. Şurada bir destek direncimiz var. Gördüğünüz gibi saatlik grafiğinde bir tane desteğimiz var. Şu anda 0 yani %6 gibi bir geri çekilmesi var. Fakat bu yatay seyir diyelim biz buna. Çünkü bugünden beri %5, %6, %7 gibi ileri geri hareketi mevcut. Bu da bizi korkutacak bir hareket değil arkadaşlar. Yani bence kendini bir anda toparlayabilir. 2 saatlik grafiğinde bakacağız. Dediğimiz gibi şurada arkadaşlar en büyük desteği burasıydı bunun. Oraya kadar da inmedi zaten. İğneyi yaklaştırdı ama tam inemedi. O zaman şimdilik burada en büyük desteğimiz burası oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şurası 0 nokta, diğer 4 sıfırı saymazsak 19-20'ler gibi bir desteğimiz var. Neden? Çünkü şurada büyük bir yükseliş vardı. 2 saatlik grafiğini açtık burada size. Büyük bir yükselişi ne yaptı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi geri aldı. Yani şu verdiği yüzdeliği bizden geri almış oldu Shiba. O zaman ne yapacak? Tekrar tekrar grafiği düzelttiğinde yönünü yukarıya doğru atacaktır. Peki neye dayanarak söylüyoruz bunu? Arkadaşlar burada güçlü bir destek var. Bu desteği çok test etti bakınız. Test etti, test etti, test etti, test etti. Eğer ne kadar çok test ederse o destek o kadar sağlamlaşır arkadaşlar. Burada biraz kırdı ama hemen geri toparladı. Desteğin üzerine attı kendini. Gördüğünüz gibi test etti. Biraz destekten uzaklaştı. Tekrar desteğe iğne atmış durumda. Yani oldukça desteği iğnelediğinden, yani uzun ya 2 saatlik grafikte. Yani şu mumların her biri 2 saat arkadaşlar. Yani ne zamandan beri bu desteğe vuruyor? 12 Mayıs'tan beri desteğe vuruyor. Bugün 14 Mayıs. Yani 2 gündür bu desteği bir türlü aşağıya kırmadı. Farkındaysanız. Bu ne demektir? Bu desteği kıramıyorsa o zaman alıp başını yukarıya doğru gidecek anlamına geliyor. Direnç çizmiyorum buna. Yukarıda bir direnç. Çünkü alıp başını yukarı doğru giderse o zaman direnç mirenç tanımaz arkadaşlar. Şu hareketi yapabilir düşüncesindeyim. Peki bulut grafiği indikatörümüz ne diyor bize arkadaşlar? Bununla ilgili herhangi bir bugün gün sonuna doğru yaklaşırken hafta sonu itibariyle bulut grafiğimiz 2 saatlikte Şurada gördüğünüz gibi yatay seyri devam ediyor diyor arkadaşlar. Yatay seyri devam ediyor. Şurada bakınız bir düşüşe girmişti. Nasıl düşüş olmuş? Maviyi kırmızı aşağı yönlü kestiği için komple bir düşüş yaşandı. Geri çekilme yaşandı. Güzel düştü buralarda. Tabi bu 2 saatlik grafiğini gösteriyorum şu anda. Ama şu anda gördüğünüz pozisyonda kırmızı maviyi tekrar yukarı kesme eğiliminde. Eğer yukarı yönlü keserse, burada aşağı yönlü kesti düştük ya, yukarı yönlü keserse işte o zaman da bir yükseliş trendi başlamış olacaktır SHIB'de. Peki saatliğine dönelim. Saatliğinde de kesmek üzere. Mi? Yok. Aynı. Aynı yatay seyir devam ediyor arkadaşlar. Eğer kesip de yukarı yönlü atarsa bulutun içinde de fazla kalmaz diye söyleyebilirim. Şu anda zaten Bitcoin geri çekiliyor. Bitcoin'in geri çekilme pozisyonunda altcoin'lerde bu da dahil. Bu şu anda Bitcoin'le doğru orantıda bir hareketi var. Bitcoin düştüğü zaman bu anında kendini aşağıya fişekliyor arkadaşlar. Aşağıya doğru atıyor. Nasıl mı diyeceksiniz? Bakınız örneğinde göstereyim size. Şu an anlık grafiğini alıyorum. Bütün işlemleri sildim. Şu grafiği görüyoruz değil mi arkadaşlar? Açtık Bitcoin'in grafiğini. Bakınız aynı hareket. Bakınız şu anda kırmızılar aşağı yönlü. SHIB'de ne var? Buyurun, kırmızılar aşağı yönlü. Bitcoin'le aynı korelasyonda çalışıyor arkadaşlar SHIB'in grafiği. Doge'yi açalım. Doge'de de aynı. Yani Bitcoin geri çekildiği zaman bütün altcoin'ler geriye dönüyor. Evet. SHIB'de durum oydu. Gelelim Doge'ye arkadaşlar. Doge'de şu anda %12'lik bir artışımız değerini koruyor. Bu neden oluyor biliyor musunuz? Dün akşamki Elon Musk'ın yapmış olduğu açıklamada artık Dogecoin kurucularıyla birlikte çalışabiliriz diye tweetledi. Peşinden de gördüğünüz gibi Doge %20-25-30 arası bir prime ulaştı bugün. Yani Bitcoin'le daha Tesla'da araba satmayacağız ama Dogecoin kurucularıyla biz artık çalışabiliriz dedi. Nereden biliyoruz? Buyurun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir haberi var. İşlem verimliliğini artırmak için Dogecoin geliştiriciler çalışmaya açıkladı. Dogecoin'de günlük %26'ya varan bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu da bizim haberlerimiz Doge ile ilgili. Tesla ve Space CEO'su Elon Musk sosyal medya üzerinden kripto para piyasasını etkilemeye devam ediyor. Önceki gün Tesla'nın Bitcoin'le araç satışını askıya aldığını açıklayan Musk, dün akşam Doge ile ilgili paylaşımda bulundu.
Evet, yani bu tweetinden sonra pozisyon değişti arkadaşlar. %26'lık bir yükselişe neden oldu. Geri çekilme Bitcoin'e bağlı şu anda. Eğer Bitcoin aşağıya doğru yönüne devam ettirirse biraz geri çekilme yaşayabiliriz. Yok ama yatay seyredip böyle yani küçük hareketlerle aşağı yönlü hareket olursa işte Doge'de yukarı yönlü hareket devam eder. Şuradan Doge'nin 15 dakikalığından inceleyelim. Bakınız arkadaşlar, 15 dakikalıkta düşüş trendimiz var. Yön aşağıya. Çünkü buyurun Bitcoin'de de yön aşağıya. O halde Doge'de de biraz geri çekilme olabilir. Ta ki Bitcoin yönünü şöyle yukarı çevirdiği zaman Doge fırlar gider arkadaşlar. Bu da pozisyonu bize gösteriyor. Şimdi bizim gelelim bulut indikatörümüze arkadaşlar. Bulut indikatörümüzde neydi pozisyonumuz? Gördüğünüz gibi şurada mavi çizgiyi kırmızı çizgi aşağıya doğru 15 dakikalığını inceliyorum. Çünkü bazıları hemen düşüyor muyuz, çıkıyor muyuz soruyu. Normalde bir saatlikten başlamam lazım. Ama önce 15 dakikalığını görelim. Hatta anlık itibariyle gördüğünüz gibi bulutun altına indi. Anlıkta. Şurada kesti. Maviyi gördüğünüz gibi geri çekilme başladı. Biraz sonra yukarı döner. Bu anlık çizgi önemli değil. Çünkü dakikalık değişir. 15 dakikalıkta ona benzer. O da değişebilir. Gördüğünüz gibi buradan kırmızı çizgiyi maviyi keserek aşağıya yönlü hareketi 26 var gerisindeki bulutun içine giriyor. Değişiyor. Ama biz saatlikte bakalım durum nereye gidiyor. Saatliğine döndüğümüzde arkadaşlar yükselen trendin devam ettiğini görebiliyoruz. Neden? Burada herhangi bir kesişme yok arkadaşlar. Bu bulut indikatörünün sinyalleri ne zaman bozulur? Bitcoin'de geri çekilme anlık böyle 1-2 saniye, şöyle bir yarım saat içinde tak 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 aşağı çekilirse bu grafiğin, bu formasyonun, bu indikatörün hiçbir önemi kalmaz arkadaşlar. O zaman burası çöp olur. Buradaki analizler boşa gitmiş olur. Ha yok, Bitcoin kısa hareketlerini devam ederse aşağı yönlü yukarı, yani günlük seyrine devam ederse o zaman bu indikatör %90 doğru çalışır arkadaşlar. Şu anda kırmızı çizgi hala yukarıda ve hala yükseliş trendinde saatlik olarak bize gösteriyor. Çünkü mavi yataya bağladı yukarıda. Peki bu durumda Bollinger bandımız ne durumda? Bollinger bandımızın Aşağıdaki seviyesi yönünü o da bakın aşağıya dikmiş durumda. Şurada da diktiği gibi burada da dikmiş. Burada dikip yataya bağladı. Şurada tekrar yukarı geldi. Tekrar aşağıya dönmüş durumda. O zaman satış var mı? Ona da bakalım. Değil mi? Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi saatlikte Doge'de bir satış yok. Şurada varmış ama şu pozisyonlarda satış yok. Gördüğünüz gibi ne zamandan beri? Bugünden beri satış yok. Bu 13 Mayıs'taki satışlar. Bu mavi yeşil çizgilerde 14 Mayıs, yani bugün. Herhangi bir satış yememiş. Küçük çaplı yediyse bile büyük bir satışı yok şu anda. Burada görünen bir satış yok arkadaşlar Doge'de. 2 saatliğine bakacak olursak 2 saatlik grafiğinde Doge gördüğünüz pozisyonda kırmızı çizgi, bulutun içindeki mumlar yukarıya iğnelemiş, tekrar geri dönmüş, bulutun içine giriyor. Eğer bulutun içinde yatay seyre devam ederse bir müddet daha bu işlem 9 ile 15 arası gider gelir. Hatta 8'e bile çekilebilir. Bu işlemler bu şekilde devam edebilir. 4 saatliğine bakacak olursak 4 saatliğinde de kırmızı maviyi yukarı yönlü kesmiş. Gördüğünüz gibi hala satış yok, alış var. Yani Doge'de çok bir olumsuz pozisyon yok Elon Musk'ın tweetinden sonra. Şu anda gayet hoş ve güzel ama dediğimiz gibi eğer Bitcoin'de tekrar yukarı yön 50-51'lere doğru giderse Doge tekrar bir 15-20'lik 25'lik bir yükselişe her an dalabilir. Doge'nin pozisyonu bu. Doge ve Shiba şu anda Bitcoin'in yapacağı bir hareketi bekliyor arkadaşlar. Bu da benim size bu akşamki acil olarak vermek istediğim bir yayındı. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Paylaşmayı lütfen unutmayınız. Her şey gönlünüzce olsun. Çok ani bir durum olursa saat önemli değil. Ben genelde kontrol ediyorum ara sıra. Saat hiç önemli değil. Çok ani böyle çok büyük düşüş gelirse anında bir kısa videoyla sizleri haberdar etmeye çalışırım. Hoşça kalın, dostça kalın.